Merhaba, bu videomuzda iki tane özellikten bahsetmek istiyorum. Birincisi, ekranınızı paylaştığınızda ekranınızı beyaz tahta olarak kullanma özelliği. Bunu nasıl yapıyoruz? Şu Zoom ekranı geldiğinde hızlı olsun diye ben burayı açtım önceden. New Share diyor. Yani bu orada ekranınızı share et diyorsunuz. Buraya geldiğinizde burada whiteboard yazıyor. Yani beyaz tahta. Bunu seçip share dediğinizde de artık ekranınızı beyaz tahtayı paylaşmış oluyorsunuz. Burada size bazı araçlar veriyor, tool'lar veriyor. Şurada yazı yazabiliyorsunuz, çizebiliyorsunuz. İşte bu şekilde zaten bunları kendiniz kullanaraktan öğrenebilirsiniz. Şöyle. Yalnız burada ikinci önemli söylemek istediğim bir özellik. Siz burayı kullanırken veya ekranınızı share ettiğinizde, yani paylaştığınızda birileri ekrana böyle bu şekilde bir şeyler yapabiliyor. Bu da sizi rahatsız ediyor olabilir. Zannediyorum öğretmenler bunu daha çok yaşıyorlardır. Bunu nasıl durdurabiliriz? Yani katılımcıların ekrana yazı yazmasını nasıl engelleyebiliriz? Şöyle yapıyoruz. Sağ tarafta şu menümüze geldiğimizde more yazıyor. Yani oradan burada Disable Participant Annotation. Yani Disable aktif, Enable, Disable, yani Enable aktif olması, Disable pasif hale getirmesi. Pasif hale getir katılımcıların annotation'ını, yani bu şekilde çizim yapmalarını. Eğer bunu derseniz bundan sonra sizin bu toplantınıza, dersinize, programınıza katılan insanlar bu şekilde ekranda çizim yapamayacaklardır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz lütfen like etmeyi unutmayınız. Teşekkürler.